Dur.
Kanatlı.
Vay.
Hop, ben nereye gidiyorum, sen nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ya baba yersin.
Buradayım.
Baba yersin. Baba bak bir tane jip araç vardı ya.
Geldim, arkandayım.
Bir tane jip.
Ha.
Bak baba şey baba diye bir daha bir daha bu bu.
Dur dur, çekeceğim işte. O değil. Dur be ya, daha aşağıda o. Dur işte. Tamam.
Aldın mı? Baba benim
Aldım. Hadi atla gidiyoruz.
atladım. Baksana aşkım.
Nereye gidiyoruz?
Deniz vardı ya, oraya git baş babacığım.
Daha burada çatışma var. Kaç.
Baba ama denize sür, tamam mı?
Tamam, denize gidiyorum. Dur. Gidemedim ya. Çekilin lan yoldan.
Baba şuna bas.
Oo, başka çocuk da geldi.
<laughs> Baba merak etme, benim kankam be. Ben sen evde yokken ben buraya olmuştum. Bu adamla kankacık oldum.
Allah Allah, tanıyor mu seni?
Evet tanıyorduk.
Konuş. E, indi arabada.
Baba bırak ya. Ne ne hali varsa görsün.
E ben gidiyorum. Sen neredesin? Orada mı kaldın?
Yo, bagajdayım bagajda.
Ha tamam, o da gelmiş. Tamam dur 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 tamam dur.
Bak.
Buradan yukarı döneceğim.
Bak bak.
Bekle.
Bagaja bak.
Gördüm gördüm.
Baba baba yeni saçlarımı beğen. Dur baba. Sen burada duruyorsun.
Evet. Ne oldu? Ben te köye geldim. Uçakların oradayım. Sen neredesin? Ana, oyun koptu.
Baba, baba diyebilir miyim? Seni çok sevdim.
<clears throat> Geri dönüyorum. Biz kimseyi arkada bırakmayız kardeş.
Seni çok sevdim. Sana baba diyebilir miyim?
Tabii ki diyebilirsin. Ben de seni çok sevdim. Sana oğlum diyebilir miyim?
Evet.
Oğlum benim.
Baba.
Babam.
Buradaki avında baba.
Hadi gelmedin mi? Neredesin?
Oradayım.
Hadi gel, bekliyorum.
Baba kamyon.
Bu kana kanatlı yine geldi ya, oturdu senden önce.
Baba o sen. Ya baba bırak kankam bu.
<clears throat>
Baba kankam senin daha mı güçlü baba. Seni pataklar baba yazı.
E neredesin sen? Buradasın işte, arkanı dön.
Dur bakıyorum.
Aa, ben gözükmüyorum. Bağlanamadık. Bağlantı gitti. Bir saniye, ben de çıkayım gireyim.
Aa! Jipi gördüm senin.
Nerede gördüm? Ben orada değilim ki.
Burası.
Hayır.
Bu senin jip.
Bak boşa gidiyorsun sen şu anda.
Baba bak buraya.
Babacım değilim.
Bu senin araba bak bak.
Ama gitmiyorum işte şu anda.
Benimkine bak.
Ha tamam, şimdi oldu.
Baba.
Okey.
Baba sen buradaydın değil mi ama?
Yok, orada değildim işte.
Yani bağlantı koptu, tekrar geldi baba.
Evet, arada bağlantı kopmuş.
Kanka ya. Hadi yerde kaldık ya baba. Baba dur bir dur. Frene bas.
Ne oldu?
Yanına geleceğim ince.
Tamam, gel otur.
Aslanım çünkü ben aslan aslan. Ya kanka. Kanka. Allah denize ilk defa giriyorsa oyunda değil mi?
Evet.
Baba. Ya.
Burada ne var ya? Burada da havuz var.
Emmi.
Burası neresi?
Baba ben de görüyorum baba. Neyse artık sen bir sor.
Bir gidip bakalım mı? Bu havuz da neyin nesi? Aa, anladım bu. Tamam, o şey karakolun arkasındaki şey havuz. Havuzmuş. Biz nereye geldik ya?
Ay yani bu da karakol.
Evet, buradan dümdüz gideceğiz.
Ya kanka. Ya buraya.
Sağa mı sola mı düz mü?
Baba.
Bence buraya gidiyorduk.
Evet buraya da. Değil mi?
Bence de öyle. Ben, ben de öyle hatırlıyorum ama
Ama baba bak işte bunlar var işte. Bunun yönünden gitmeliyiz. Değil mi?
bilmiyorum, karıştırmış da olabiliriz ha.
Yok karıştırmadık ya.
Bence karıştırdık sanki ama.
Hayır karıştırmadık diyorsak karıştırmadık işte.
Bakalım, göreceğiz.
Baba duracağım.
Oradan değil.
Baba dur biz.
Atla hadi gidiyoruz.
Baba motosiklet tamam ya. Baba gel motoru atla. Baba motosiklet atla arkaya atla.
Tamam hadi sen götür.
Hadi kanka.
Ama buradan değildi, ben sana söyleyeyim.
Ya. Baba ben götür götüreceğim.
Gerçekten burası değildi.
Ya burasıydı işte.
Yok be, deniz bir anda karşımıza çıkıyordu. Burası değildi.
Burasıydı.
Hayır.
Burasıydı.
Hayır.
<laughs> Burasıydı diyorsun.
Hayır.
Ben burası işte.
Deniz mi burası Allah aşkına?
Ya işte buradan gideceğiz kardeşim. Baba seni burada bırakırım baba. Gelir panter seni yer baba oyunda.
Allah Allah.
Evet. Haberin yok mu burada kaplanlar çıkıyor.
Dön sola dön. Nereye gideceksin? Hayır.
Buraya.
Orası da değil ki, biz kaybolduk, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Arkadaşım ben niye yapabiliyorum kanka?
Kaybolduk, ben sana söyleyeyim.
Ya baba. Başlatacağım şimdi kaybolmamızı.
Bence kaybolduk.
<laughs> Hayır. Hayır.
Çok net söylüyorum, kaybolduk.
Ya.
Ciddi anlamda kaybolduk.
<laughs> Evet doğru be.
Yok mu bizi bulacak biri?
Kardeşim ben seni
Help me, oh, oh, help me, help me. Al yine şehre geldik işte, al.
<laughs> Oy kafam kafam.
Yok mu bizi kurtaracak biri?
Lan geldik işte. Angırma.
Hani bir denizi bulacaktık ya.
Benzin alacağız şuradan burası ya. Ama benzin üstü yazıyor. Ben görüyorum.
Hadi benzin paranı ben vereyim hadi.
Ben veririm. Bak ben verdim.
Hadi benzin benden olsun.
Baba benzin yok baba buradaydı değil mi?
Hmm. Oo, fulluyor mu motoru? Kaç litre alıyor senin depo?
Baba abicim istersen turboya basarım baba. Tamam bitti.
Tamam doldu hadi. Bence parayı ödemeden kaçalım. Ben kullanabilir miyim?
Baba ya da dur. İkimiz de cici bebe olalım olur mu?
Ne cibi cici bebesi ya.
Baba!
Bebe atla arkama gezdireyim seni.
Dur baba.
Hadi bebe.
Baba bir ikimiz de bebe olalım.
Hadi baba.
Baba bak bebe olalım diyorum sana.
Niye bebe olalım?
İşte. Bak baba. Beni kırma.
Ya ben seni niye kırayım ya?
Hadi bebe ol bebe bebe. Benim yaşımdasın baba. Benim kadar ol.
Oldum işte.
O zaman dur baba ben senin kadar olacağım. Baba!
Ben ufacık kaldım ya. Şu motor çok büyük geldi bana.
Ben şimdi inme süreceğim baba.
Ya sen de küçüksün ben de küçüğüm ya. Atla arkama gezelim ya.
Ya in baba in.
Oğlum ben baban değilim ki senin.
İn.
Ben baban değilim senin. Çekip peşimden ya. Aynı boydayız, aynı şeydeyiz, görmüyor musun?
Ya in. Baba ben ben bindim. Kanka benim arkaya.
Hadi soldan devam et. Oradan değil.
<laughs> Ben ben ben
Tamam düz git, düz. Sola dön, sola dön, sola dön, sola. Düz git, düz git, sola, dümdüz git. Karşıya git, karşıya.
ben yaramaz. Ben, ben bu ne?
Lan biri bankayı soydu. Lan hırsız var. Kaçıyor. Yakalayın polis. Ara ara yüz on ikiyi ara. Hırsız, hırsız var burada. Ara yüz on ikiyi ara.
Abi azıcık para versene ya. bir lira versene ya. bir lira ver abi ya. Abi bir lira versene ya.
Vallahi seni döverim vallahi bak.
Abi beş lira var, on lira var. Oho parayı düşürdü. Aa. Oh. Bomba attı lan bu. Bombacı mı bu?
Kardeşim bana veda et, ben tutukta, tutuklandılar.
Kaç kaç gidelim buradan. Bomba atıyorlar kafamıza.
Kardeşim ben tutukladırlar ya.
Sen ol.
Dur.
Kanka bekle sen, geliyorum ben. Deniz'i bulayım geliyorum.
Ya baba.
Aa, Deniz buradaymış, direkt karşımızda.
Tamam o zaman bekle.
Yolun sonuna gel.
Baba.
Çok kolay yerdeymiş. E babam.
Dur yanıma gel.
Geldim.
Baba sen iyi bebemsin ya. Neyse ki var ar arkama attı. Arkamda.
Boyum ufak, atlayamıyorum.
Ya baba adası işte.
Tamam bindim işte ya.
Tamam işte.
Hop ters gidiyorsun. Dön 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 geri dön. Deniz tam şurada karşıda.
Gerisi.
Şimdi sağ yap, sağ yap, sağ yap, dümdüz git.
Oraya mı?
Düz git, hiç bozma. Otobüs durağı kalsın.
<laughs>
Bak ka tam karşıda bak. Oo, şşt, gemi var orada.
Baba dur. Dur baba dur dur dur. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ben ben nasıl durayım? Sen kullanıyorsun. Sen bas freni. Oh.
Baba trene gidelim.
Çarptık.
İşte oradan şeye basalım. Ağaca. İşte o zaten bizi denize götürecek. Gel. İşte beni takip et. Bak baba beni takip et işte. Bu metro daha güzel götürüyor. Gel işte.
Oğlum aynı yerden geçiyor.
Gel baba gel gel gel.
Bak metro burada da var. Bak gel sen gel.
Bak beni takip et bak.
Ya bir kere yanıma gel ya.
Ağlayacağım.
Ben ağlayacağım.
Ya baba.
Ya bir kere sen beni takip et ya.
Gel baba yanıma gel yanıma. Vallahi ben seni orada bekliyorum. Şeye oturdum bekliyorum.
İyi bekle. Geleceğim. Nerede bekliyorum bakayım.
Metro da orada.
Yo metro nerede lan burada?
Baba. Var ya bura. Gizli bölgeye oradan giriyorduk ya işte orada gel.
Oğlum bombacılar var burada. Niye geldim buraya ya?
Ya baba ben olur bir pataklarım vallahi görürler.
Bomba attılar az önce bize.
Kanka beni takip et işte. Bu metroya gel. Metronun içine gel. Tamam kanki. Buraya oturacağım. Tamam baba bastım. Hadi baba gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Baba yersin. Yersin.
Oturuyorum ben burada.
Baba buraya bas şimdi sen de. Sen de bas.
Baba.
Ee,
Neredesin?
burada oturuyorum.
Bak ben buradayım.
Ben de buradayım.
Bak Ali bak kanka. Oha. Kanki.
Ha, rahattım ya. Keyfimi niye bozuyor?
Ya baba gel işte geldik.
Makine dairesine gidemiyorum.
Bak.
Aa, buradan geçtim ben. İçeri gel içeri.
Dur baba dur. Orası yerisi.
Buradan kapı varmış.
Dur baba.
Bak gel gel bu tarafa gel.
Baba geliyorum geliyorum. Heh, geliyorum.
Başka başka yere mi geçiyor? Ne oluyor? Ama buradan baş gidilmiyor ya başka yere.
Baba. Baba. Neyse gel hadi. Ay ben otururum ya işte neyse. Ben burada bekliyorum seni.
Ya ben de oturuyorum hep ya. Niye böyle oluyor?
Baba baba bırakıyorum işte be. Gördün mü? Hadi bak şimdi.
Ama sen benden niye daha büyüksün?
Yo büyük diyeyim.
Ben sen benden daha büyüksün.
Gel bak boynumuzu ölçelim. Gel boynumuzu ölçelim.
Gel gel.
Gel ölçelim.
Gel gel.
<laughs>
Bak sen benden büyüksün.
Ya tamam baba dur. İkimiz de cici bebe olalım hadi.
Allah Allah, tamam olduk.
Olamıyoruz.
Olduk olduk o kadar.
Baba neyse gel biz büyüyelim.
Büyüyelim mi?
Ben büyüdüm bile. Baba bak.
Ne çabuk, ne çabuk büyüdün ya. Kaç yaşına geldin?
on sekiz.
İyi maşallah.
Ben suya girdim kanki. Hadi gittim.
Oh ben de girdim.
Ben aşağıda aldım.
Su da çok serinmiş be. Çok iyi.
Evet ya. Abi işte söyledim gemimiz burada.
Köpek balığı var mı burada?
Yok.
Yok mu?
Yok. Allah gelirse bir işimiz bitti de. O gel hadi. Gel.
Of gemiye bak, ev gibi ya. Burada kalalım mı kanka?
Evet kavarız kanki.
Ya, burada yatalım uyuyalım. Bu, bu ev burası bizim olsun.
O zaman bir tanecik de atari koyayım mı be?
Ne yapacaksın Atari ya?
Oynarız ya.
Of yüzlük ya azıcık. Şey yapalım.
Baba bir tane banka koydum.
O ışığı da yaktım. Ay ışık diyorum.
Baba banka koydum bir de. Bir de atari koyacağım.
Oo şömineyi yaktım ben. Gel gel gel.
Baba gel bak buraya.
Dur şömine yaktım, ısınıyorum ben.
Baba.
Oh kuruyalım azıcık ya. Ha ben de buradayım işte.
Baba bak.
Oo cıstak cıstak müzik de var. Oo aç bakayım müziği.
Dur. Lan dur lan. Heh, ben de geldim.
Aç bakayım müziği. Of.
Bak. Dur evet. Bak buradan gel.
Niye?
O zaman lan ben de senden böyle böyle adamım işte. Şaka şaka. Oo.
Ne güzel sıcakta mayıştım ya. Of. Su, su soğukmuş biraz üşüdüm. Şimdi ateşi yakınca da mayıştım sıcaktan.
Hey. Kanki ben şey geçtim. Ha.
Oğlum yanacağım bak, hastaneye gitmek zorunda kalacağız.
<laughs> Ne?
Bakalım buralarda başka yerler neler varmış burada.
Kanka. Kanka valla ben Atari oynayacağım ya.
Atari mi oynayacağım?
Evet.
Sen çok oyuncusun. Oh ben güneşleneyim ya. Güneşi gördüm. Oh. Sıcacık. Oh. Kanka sende güneş kremi var mı?
Yok.
Neden yok?
Fukum ye diyor, fukum ye.
Niye yok sende güneş kremi?
Ya kanka ben yardım bebeğim. Kanka neyse.
Ha.
Gel hadi üstümüzü çıkartalım. Düzlerim.
Üstümüzü mü çıkartalım? Aa play diyor, oynayalım mı?
Robo kanka ben oynarım dostum.
Biraz ben de oynayayım ya. Oo bir ka- kasa var burada. Para var mı içinde kanka?
Var.
Şşt, şey diyeceğim ya.
Bak.
Krem var mı krem? Kremleneyim azıcık.
Yok kanka.
Neden yok?
Neyse kanka ben azat diyorum.
Aa buradan da giriş varmış içeri. Buradan girebiliyoruz mu?
Kanka.
Aa buradan da güzelmiş lan burası.
Kanka.
Oo yatak.
Kanka ben suya atlıyorum.
Suya mı atlıyorsun?
Evet.
Atla bakayım.
Sen de gel.
Dur geliyorum geliyorum. Hop buradan çıktım.
Bak atlıyorum baba. Hadi gel birlikte atlıyorum. Ben de lan.
Tamam bir, iki, üç. Oh su buz gibi ya.
Ana totomlandı.
Buz gibi ya. Dondum dondum.
Baba.
Oh.
Lan baba beni takip et.
Çıkınca daha çok üşüyor insan ya. Rüzgar var burada.
Baba.
Üşüttüm.
Baba. Baba benim adama bak.
Oh keyif peşindesin ha. Oh kanka.
Kanka baba ben oturuyorum ya.
Oh ben bağdaş kurdum ya.
<laughs> Ya kanka burası tam bir cahil be.
Allah. Oh. <clears throat> Kanka hiç havlu yok mu ya? Geldik ıslak ıslak oturduk buraya.
<laughs> Yok yok.
Ha, kurunmadık da üstümüzü başımızı da kurutmadık ya.
Ben köpek gibi korulanacağım.
Ha?
Ben köpek gibi korulandım.
Köpek gibi kurulan mı ya?
Ya ben işte bırakma ya.
Ben bir tane mayo bulayım kendime.
Ben de aynısı.
Ay kız kıyafeti giydim lan ben, çıkartayım.
Gelip bir...
Ya bu ne ya? Bebek kıyafeti giydim ya. Oğlum nereden çıkıyor bu bebek kıyafeti, ne alaka?
<laughs> Ay, sana en görevden gideceğim.
Bebe miyim ben? Oh iyi, iyi oldu. Lan bu ne ya? Maskeli baloya mı gideceğiz? Bunu kadın kıyafetleri çeker çek. Elini çek.
Baba benimkini giy.
Ana bu neymiş?
Bak baba.
Ege gel balık tutalım. Oltamız var hadi.
Neredesin?
Buradayım.
Heh, tamam geliyorum aşağı.
Arkadayım.
Zıkkım gibi gittim.
Ben oltaya attım ha.
Ben de. Ben bir geldim ya. Arkada bak kanki.
Ana balık geldi galiba. Çekiyorum. Balık geldi galiba.
Yok bence balık gelmiştir. Ya başka bir şey gelmişse. Baba ben de aldım. Baba kayıyor. Baba o zaman ben de bunu tutarım. Ho, ben de attım. Ben de attım kanki.
La bombacı bizi mi takip ediyor? Yine geldi bu.
Baba ben sen benimkini al ben sen.
Hayır.
Baba ben cici bebe olacağım. Sen de benim babam ol tamam mı? Ya sen sen beni dinlemiyor musun? Ben de.
Bir balık tutamadık ya.
Baba benim benim olduğum yere gel çabuk.
Neredesin?
Ne zamanki yere başlayacağım. Küçük küçük.
Niye kapattın?
Küçük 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 küçük. Kapatıp açtım.